Kur'an dediğimiz bir metin. Bu metne baktığında bütün dünyayı anladığını düşünüyor adam. Mesela o metne gelirken şöyle düşünmüyor. Ya burada bir faiz ayeti var. Bunu iktisat bilen birisi daha iyi anlar. Böyle düşünmüyor. O metni kelime kelime okuduğunda, Arapça manasını söktüğünde, işte ne bileyim esbab-ı nüzül baktığında vesaire baktığında iktisadı hiç bilmeksizin o ayeti anlayacağını düşünüyor. Psikolojiyle ilgili ayetleri dünyadaki tikelleri hiç gözlemlemeksizin, insanların depresyonla ilişkisini, diğer hastalıklarla ilişkisini hiç gözlemlemeksizin Kur'an ayetlerini okuduğunda, yazılı metnin üzerindeki satırları okuduğunda anlayacağını düşünüyor Kur'an ayetlerini. Hayır, Kur'an ayeti psikoloji bilen bir adamın anlayacağı bir şeydir. Oradaki konu psikoloji ise sen o konuyu biliyorsan daha iyi anlarsın. Dünya tarihi biliyorsan Kur'an'daki kıssaları daha iyi anlarsın. Bu bak, benim bakışımla bu bakış arasındaki farkı görüyorsunuz değil mi? Benim bakışım neyi gerekli kılıyor Kur'an'ı anlamak için? Tikellerin bilgisini gerekli kılıyor. Bu saydığım diğer metotlarda tikellerin bilgisinin hiçbir önemi yok. Kur'an metnini okursan her şeyi anlarsın. Ne yaparsın o zaman? Kur'an metni üzerine çalışırsın. Tikel dünyasını ihmal etmeye devam edersin. Tikel dünyası hakkında ahkam kesersin. Değil mi? Ve hakikatin tamamına sahip olabilirsin. Dünyayı incelemene ve bilmene gerek yok. Muhammed Aleyhisselam mesela neden her insanı liyakatine göre belli işlerde kullandı? Çünkü burada bir şey var. Nitelik isteyen bir durum var. Fakat burada Kur'an'ı sen anladığın zaman sen iktisat profesörü karşısında iktisat konuşabileceğini düşünüyorsun. Hayır, o mevzuyu biliyorsun çünkü. Anladığına kanisin. Bu seni ne yapar? Bir metni okuyup anladığında bütün dünyayı, her şeyi, bütün tikelleri anladığını düşündüğünde ne olur sende? Sen hakikate sahip olursun. Öğrenmene gerek kalır mı? Yani çok da kalmaz. Karşındaki insanın görüşünü ciddiye almana gerek kalır mı? Kalmaz. Karşındaki insan seninle eşit bir adam mıdır? Değildir. Sen hakikatin sahibisin. O zaman ne yaparsın? Karşıdakine hakikati kibirli bir dille anlatırsın. Gücün yetiyorsa zorbalaşırsın. Uygularsın hakikati yani. Buna sahip olduğunu düşünüyorsun çünkü. Anladığını düşünüyorsun yani. Bu bizim aslında kimliğimizi şekillendiren bir şablondur. Ben bunun eski şeyde bu derece olmadığını biliyorum. Bunun 1800'den sonra gelişen bir form olduğunu düşünüyorum Müslümanlarda.